Evet, bugün tiramisu tadında çok güzel çikolatalı bir pasta yapacağız. Malzemelerimiz burada. 4 tane yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, kabartma tozu ve vanilya. Bu taraf kahve ve şeker, su. Burası kekimizi ıslatmak için. Kekimizin malzemeleri bunlar. Kabımızı alıyoruz. Oda sıcaklığında olacak yumurtalar 4 tane. 1 su bardağı şekeri de içine alıp çırpacağız güzelce. Mayonez kıvamına gelene kadar çırpacağız. Kekimizin yumurta ve şeker kıvamı bu şekilde. 5 dakika boyunca çırptım. Şimdi diğer kuru malzemelerini ekleyeceğim. 1 su bardağı unumuzu eleyerek döküyorum. Daha sonra kakao. Bunun içine yumurtanın beyazı aktığı için böyle oldu. Yanlış anlaşılmasın yani. Şimdi özleşene kadar bunu karıştıralım güzelce. Kalıbımı bu tepsinin üstüne koyuyorum. Çünkü bu kelepçeli kalıp değil, ayarlanabilir kalıp. Akma durumu halinde fırını pisletmemesi için tepsiye koyuyoruz. Kekimizin kıvamı da bu şekilde. Fırını önceden ısıtıyorum. 175 derecede. Kek harcım hazır. Fırınım ısındı. Şimdi fırına veriyorum. Bu pandispanya olmayacak. O yüzden kekinin çok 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 kabarmasına gerek yok. Tek kat yapmayı düşünüyorum. Eğer çok kabarırsa ikiye böleceğim. Ama planım tek kat olması. Kremasını hazırlayalım. 1,5 su bardağı yani 300 milim kadar süt koyacağız. Soğuk süt olacak. Hazır pasta kreması. Doktor Oetker'in.
Evet, pastacı kremam hazır. 3-4 dakika boyunca çırptım. Şimdi sıkma torbamı aldım. İçine duyunu yerleştirdim. Ve kremayı içine yerleştireceğim. Kekimizi ıslatmak için bu şekilde 1,5 su bardağı su, 4 tatlı kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı da Nescafe. Nescafe Gold kullandım. Kekimizi bununla ıslatacağız. Hem kahve tadı verecek hem de bol çikolatalı bir pasta olacak. Kekimiz pişti. Şimdi kalıbından çıkaracağım. Evet. Oo, evet, galiba ikiye bölmek zorundayım. Biraz daha soğusun. Yine böyle bir sıcaklığı var. Ondan sonra süslemesine geçebiliriz. 3 parçaya bile bölünürmüş yani. Evet. Yumuşacık. Kalıbımı yıkadım. Tekrardan kullanacağım çünkü. Kekimin birini alıyorum. İçine güzelce yerleştiriyorum.
Ve ayarlıyorum. Şimdi kahveyle ıslatacağım. İkinci katımı da koydum.
Kekim bitti. En son kremasını sürdükten sonra şimdi dolaba koyacağım. 2 saat dinlendireceğim ve çikolata sosunu hazırlayacağım. Bu şekilde. Üzerini pürüzsüz hale getiriyoruz. Evet, bir kutu krema üzerine sosu için çikolatalı. Ocakta kaynatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra bir paket 100 gram çikolatamı üzerinde eriteceğim. Çikolatayı ben fındıklı aldım. Böyle içine atıyoruz. Karıştırarak eriteceğiz.